Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Map City adlı serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? He? He, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Conk Bayırı'na çıkmış gibisiniz. Ne yapıyorsunuz? Conk Bayırı'ndayız. Allah Allah Allah. Evet, çok garip bir giriş oldu. Evet, farkındayım. Bu sefer evde değil. Bu sefer Playground'la başladım. Evet, hemen kaçarsın. İzmir'deki gibi, hadi hadi kaçın. Şimdi yürüyüşüne baktık. Tamam arkadaşlar. Şimdi gidelim. Small Garage'ı seçelim ben sürekli arkadaşlar. Gidelim hadi. Ya git, nasıl ve salonumuzda çekiyorum arkadaşlar. Odamda değil. Evet. Bunları ben kendim biliyorum. Wow, 3000 lira. Arkadaşlar, hedefimize ulaşmalıyız. Evet, evimi zaten biliyorsunuzdur bir önceki videodan herkes. Bir önceki videoda biliyorsunuz YouTuber odamı göstermiştim. Evet arkadaşlar, yani bugün de YouTuber odamızda tabii parti odası yapmaya çalışacağız. Parti odamız bakalım ne kadar iyi olabilecek. Hadi devam edelim. Buranın çıkışını
Created with free version for non-commercial use.
Tabii çoğu kişi bilmiyor benim burada videoda. Evet, gitmeye devam edelim arkadaşlar. Siz oynamıyorum. Evet, bu sefer tam oyun oynayacağız. Bunun tam da sonunda bitirmeyeceğiz. Girelim. Your Friend'e girdim aman çık. Games Map Region'e giriyoruz. Ve şuradaki okey işi.
Arkadaşlar ya da öyle oyununu da oynayacağız arkadaşlar. Bunu biliyorum oyun. Kendim oynuyorum. Size de göstereceğim onu. Evet, oyunu size göstereceğim. Hadi başlayalım arkadaşlar. Biliyorsun benim burası haritamdır arkadaşlar. Diğer videodan izleyenler bilir. Üçüncülükle kapattığımızı hatırlarım. Basın arkadaş. Ne oluyor ya? Arkadaşlar ses gitti ya. Allah bin bismillah. Ya of. Arkadaşlar basın basın basın.
Evet, silahımız var. Osmanlı tokadımız var ve tatlı dilimiz var. 3 tane gücü var. İsterseniz bir silah deneyelim. Sağa sola bir sıkalım ya. İstanbul'u şenlendirelim. Silahsız GTA mı olur? Sık Fırat. Hadi. Elini bozamam. Ölürüm de silahımı kullanmam. Ne demek kullanmam ya? Ne yapacaksın silahsız Fırat? Diğer gücün neymiş bakalım? Osmanlı tokadı. Bu işe yarar işte. Fırat yapılı mapılı da böyle iri yarı. Abi sen Osmanlı tokadını yemedin galiba. Ense köküne çaktın mı yeri öper. Ah şöyle. <laughs> Oo, bayağı Aman dikkat, arabalara vurmasın.
Evet, ses gitti.
Yamultur valla. <laughs>
Arkadaşlar geçemezsiniz. Aha tamam, nice hit. Tamam ama benim şeye gerek, buluta ihtiyacım var ya. Hadi bulut. Arkadaşlar bulut neden çıkmıyor? Bunu bana söyler misiniz ya? Ay bulutun neden çıkmadığını.
Belki iyi arkadaş olacağız. Ne biliyorsun?
Evet, final lap'a girdik arkadaşlar. Burada hiçbir hata kabul etmeyeceğim. Evet arkadaşlar, kabul etmeyeceğim demiştim. Evet, bu kabul bozuldu. Arkadaşlar görüyorsunuz yani birinci ve ikincinin nerede olduğunu.
Uyuyakalmış. Kestirme diye sahilden yürüyeyim dedim. Bir kenara kıvrılıp uyumuşum.
At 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 abi. Abi at ya, şu birine gelmeli. Ben birincisine gelse tamam da. Abi görüyorsunuz. Şu an görüyorsunuz üçüncüyüz. Tamam. Hadi abi, hadi abi ya. Sinir olmasın.
Bakalım Fırat. Hatta uykuna iyi gelecek problem. Kendine gel. Biraz enerji al.
Tamamdır ya, günümüz yerine geldi. Para kazanmak için bana daha fazla Nescafe ekstra lazım. Uyumayacaksın, uyumayacaksın. Toplayacağız. Rahat ya toplarız. Nescafe bulmaya devam. Devam. Sağa sola bakalım, hiç kimse de gelmiyor ha. Nereden buluruz insanları? Dolan bakalım bana. Haritada bakkal var. Tabii bakkaldan almak varken <laughs> niye uğraşalım ki? Bir bakkal al ya. Rahat rahat. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hemen. Hadi Fırat. Merhaba abi, kolay gelsin. Bakkalda tanıdık. Abi Nescafe. <laughs> Vay canına arkadaş. Hem de eşek şakası dedim ben de ya. Eşek şakası dedim arkadaş. Devam ediyoruz ilerleyen. Ve mor çiçekler tekrardan.
Sustum biliyorsunuz.
Kahramanımız tekrardan bordo
Çekilir misin ablam ya?
Nescafe herhalde. Soru bende.
Hadi ya.
Sağlam koksunu alıyorum.
Bunun devamı için 3 like arkadaşlar. Devamının gelmesini istiyorsanız. Devamı gelir arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Siz yeter ki onu yapın. Yani devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar.
Geldik benim aklımda
Arkadaşlar like atmayı atarsınız.
Created with free version for non-commercial use.
Atarsanız da arkadaşlar like sayesinde yeni bir Meep City bölümümüzden daha başlarız. Tam 10 yapıp arkadaşlar hemen satalım. Ya tabi ben yayınımı yapıyordum eskiden. Siz
Gel.
oynamıyorken. Ve tam zamanı buldunuz ya.
Ve birinci oynayacağız. Tabii ki ekranda da gördüğünüz gibi ana karakter
En sevdiğim şarkı geldi arkadaşlar. Ben bu şarkıyı çok seviyorum.
arkadaş aksiyon öğretmeni.
Arkadaşlar.
Gidelim. Evet, partide bitiriyoruz bugün arkadaşlar. Bugün. Ya bu ne biçim ya abi bu giriş.
Created with free version for non-commercial use.
Maşallah arkadaşlar. Bu ne bu ne bunlar ne? Wow arkadaşlar. Kayıyor. Arkadaşlar bu neresi? Burası nere ya? Herkes coşuyormuş arkadaşlar, görüyorsunuz. <laughs> Plus'lar da var ya, gıcık oldum. Gidin Plus'lara. Bak adam Plus görüyorsun. Arkadaşlar Plus'ları hiç sevmiyorum ya. Plus. Ya Plus ne demek? Neden Plus ya? Plus arkadaşlar. Hepsi Plus neredeyse. Plus, Plus, Plus. Bu ne, bu ne, bu ne? Plus dolu, Plus dolu. Adamı doğru dans ediyor. Boş bir oda bırakmışsın. Buraya Harry Potter'lerin yaptığı ya. Ya arkadaşlar bunu anlayan var mı? Bu ne, bu ne ya? Bu ne, bu ne? Evet, videomuzun sonuna geliyoruz. Bir videonun daha arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geliyoruz. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve arkadaşlar hepinize görüşürüz ve bay bay. Koca evde bir tane YouTuber odası bulamadım. Oğlum benimkinde var arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu ne? Boş bir parti odası, get out demiş. Size ne var? Arkadaşlar bu odada yok. Tamam. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.